Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni görüntüler getirdim. Arkadaşlar, Uzak Şehir çekimleri hızla devam ederken merak edilen yirmi üçüncü bölümden de özel kamera arkası paylaşımlar geldi. yirmi üçüncü bölümde bizleri heyecan dolu sahneler bekliyor. Bakalım Nare'ye ne olacak? Nare bildiğiniz üzere kendini vurdu. Şahin ise Özkan'ı vurmaya çalıştı. Aldığımız bilgilere göre Şahin, e, hapisten çıkacak. E, fakat Nare'nin işi çok zor olacak. Nare komada olacak ve Fidan'ın yardımına ihtiyaçları olacak. Sadakat için, kızı için Fidan'ın ayaklarına düşecek. Fidan'a yalvaracak. Tabii bundan sonra dizide olaylar tam değişecek ve yeni oyuncular dahil olacak. Eğer sizler de Uzak Şehir'in bu tarz haberlerini anında almak istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için yeni haberler yayınlamaya devam edeceğim.